Gerçekten bilmiyorlar mı yoksa biliyorlar da ayak mı yapıyorlar?
Sanmam. Bunlar kadın kız meselesi olunca kafa göz giriyorlar. Belli ki Ayşe de durumu iyi idare etmiş. Ya ne bileyim işte, şimdilik bir tehlike görünmüyor.
Bak Ali, sen ortadan kaybolursan şüphelenirler. Bu kızı buradan göndereceksek tek başına göndermemiz lazım. Yoksa sonu gelmez bir kan davası başlar. İstanbul'da da rahat vermezler. Bence bizimkilerden güvenilir birisini ayarlayalım. Kızı Antep'ten alsın, İstanbul'a kadar götürsün. Mesela Levent olabilir.
Olabilir. Olabilir de bu kızın pasaportu yok. Yani yasal yollarla ülkeyi terk etmesi mümkün değil.
Ya pasaportu olsa da sınırdan rahatça geçirebileceğimizi sanmam. Çünkü bunların elleri kolları her yere uzanır. Ben alternatif çıkış yollarına bakacağım. Zaten otel odasına ne kadar tutabilirsin ki kızı? Oteldekiler odada buralı bir kızı tuttuğunu anlarlarsa başın acayip belaya girer.
Çaktırmayacağız işte. Sen beni şurada indir. Ben bir otele uğrayayım.
İyi. Tamam.
أنا عارفان إنه في مشكلة غلط.
Problem?
في مشكلة وضعتكم لازم ننظف. أنتم معلقين الكتاب انه منهم إنه أنا بالي إنه موظفين تنابل منهم جوا. تفضلوا استريحوا هلا بنظفوا الغرفة، دغري بنظفوا دغري، تفضلوا استريحوا.
Tamam, okey. Ya, Tayyip mafi müşkülü. Tamam, okey.
انتظر هلا بنظفوا الغرفة.
Tamam. Tamam kardeşim, düş yakamdan. Tamam, okey, okey. Ne oldu?
Sabah temizlik için adamlar geldi. Bir tanesi Ali Bey sabah çıktı ben gördüm dedi. Kapıyı çaldılar hatta açmaya çalıştılar.
Biliyorum, biliyorum. Endişelenme. Bir tanesi aşağıda bana da musallat oldu. Hallettim ama. Bak, sana yiyecek bir şeyler getirdim. İstersen poşetten çıkartır yıkarsın. Eyvah.
Aa, bu ne?
Mirza'nın taktiği. Ustabaşı kıyafetleri. Güvenlik için. Bugün size uğradık. Kaçtığın anlaşılmış. Ev felaket bir durumdaydı.
Ayşe?
Bir şekilde durumu idare etmiş. Yani hala tek parçaydı. Çok da sakindi.
O çocuk kim?
Gömleği yıkamışsın.
Kanlı kalmasını istemedim.
Bugün pazar. Otelde kalmam dikkat çekmez. Ne yaptın? Ben yokken dinlenebildin mi? Biraz uyumamız lazım. Şu an için yapacak bir şey yok. Yani Cem'den haber bekleyeceğiz. Zaten dün gece de doğru dürüst uyuyamadık. Yani sen yatakta yatarsın. Ben yere bir şey serer uyurum. Sorun değil. Hadi lütfen Lamia. Biraz güç toplamamız lazım. Bak bizi çok zor günler bekliyor. Hadi gel.
Ayşe iyi değil mi?
İyi, iyi. Bana öylece baktı ve sakince başını salladı. Uyanmışsın. Güzel şehir ha.
Az sonra gün batacak. Her yer cehennem gibi kıpkızıl olacak.
Gün batımı güzeldir halbuki. Hele hele bu şehirde.
Bu şehirde hiçbir şey güzel değil.
Sen güzellikleri kafesinden görememişsin belli.
Al bakalım ustabaşı. Şimdi bunları giyiyorsun ve seninle şehri gezmeye gidiyoruz. Hadi ben hazırlanayım. Sonradan da aşağı inip bir etrafı kolaçan edeyim. Belki arka çıkış falan bulurum. Otta hene Musa. Leş! Hele bitti bitnazaf. Yallah hadi. Yavaş yavaş. İçer gibi yap sadece. Ne zamandır İstanbul'u görmüyorsun?
Çok uzun yıllar oldu. Bu saatlerde denizi düşünürüm hep. Moda'daki evimizde bu saatlerde deniz çok güzel görünürdü. Bazen fırtına olurdu. Martılar fırtına olunca sevinçten çıldırırlardı sanki. Salonda ders çalıştığım masada öylece dalıp onları izlerdim. Sonra annem masayı boşalt, yemek hazır diye seslenirdi. O an fark ederdim ki gece inmiş.
Hadi geç oldu. Kalkalım. Kanka. Halep gecelerine inelim. Bakalım nasıl?
Böyle dolaşmak çok güzel. Özgürce, elini kolunu sallaya sallaya. En son İstanbul'da böyle dolaşmıştım.
Bundan sonra artık özgür dolaşacaksın. Hem de böyle acayip şeyler giymek zorunda kalmadan.
Çok çirkin oldum değil mi?
Sen çuvala bile girsen çirkinleşebilir misin acaba?
Kadından da bir şey saklamak imkansız. Nereden sezer, nasıl hisseder? Sen beni burada bekle. Ben ön taraftan girip sana buradan kapıyı açacağım. Tamam?
Lamia Hanım. Lamia Hanım. Lamia Hanım. Lamia Hanım. Lamia Hanım. Lamia Hanım. Beyim, beyim dur beyim. Mirza.
Mirza? Ulan manyak mısın? Niye kovalıyorsun kızı?
Beyim, ben buraya seni görmeye geldim. Ama Lamia Hanım beni görünce kaçtı.
Kalk, kalk.
Beyim, benim başıma neler geldi.
Biliyorum Mirza, biliyorum. Hadi nerede saklanıyorsan bizi oraya götür. Hadi yürü. Ha, Cem geldi.
Oo, çok güzel, süper ekip olmuşsunuz. Mirza, başın sağ olsun kardeşim. Hepimiz acını paylaşıyoruz.
Yemin ediyorum. Allah şahidimdir ki hepsini birer birer öldüreceğim. Birer birer. İntikamımı alacağım. Beyim, beyim, bana bir silah verin. Bana bir silah verin.
Ha, oldu Mirza. Oğlum illa kendini öldürtmek mi istiyorsun? Bu adamlar senin peşinde zaten.
Ya Mirza, senin Ayşe'yi de alıp buralardan kaybolman lazım.
Lamia Hanım burada. Sen sanıyorsun ki Ayşe'yi yaşattılar.
Saçmalama oğlum, saçmalama. Kız iyi, biz gittik gördük. Şimdilik ne kızdan ne de bizden şüphelenmiyorlar. Ama o kızı hemen oradan çıkartmamız lazım. Sen adamlarla ilgili bir şey yapabildin mi?
Ya birilerini bulmuştum. Hatta sözleştik. Bütün gün bekledim ama kimse gelmedi.
Beyim, beyim. Siz Ayşe'yi oradan çıkartın. Ben sizi buradan çıkaracak sağlam bir yer bulurum. Ha? Ben Hatice için her şeyi ayarlamıştım. Sınırdan hayvanlarla geçireceklerdi bizi. Bir parayı tamamlamak kaldı. Ama para bir türlü tamamlanmadı. Bir gün daha olsaydı. Bir gün.
Bak Mirza, sen bizi bu adamlarla buluştur. Bir daha Ayşe için ağlamak zorunda kalma. Ben üçünüzü de Türkiye'ye geçireyim.
Hadi Mirza, götür beni o adamlara. Bu iş uzadıkça tehlikesi çok artıyor.
Biz de burada kalalım. Otelde şüphelenmeye başladılar zaten. Sabah da gider Ayşe'yi alırım.
Nasıl alacaksın peki onu oradan?
Ne bileyim abi, düşünürüm, bir sabah olsun bakalım.
İnşaata haber geldi. Annesi hasta dersiniz. Bir kere öyle olmuştu. Sonra iyileşti diye haber geldi.
Tamam tamam, doğru doğru. Buna inanabilirler. Zaten bizim araçlardan biri sınırdan geçecekti. Ayşe'yi de onunla beraber göndeririz falan deriz.
Tabii yerlersin. Hadi abi, siz gidin hadi.
Hadi yürü.
Yarın gidiyorsun bu durumda ustabaşı.
Sen burada mı kalacaksın?
Mecburen. Sonra iş büyür. Ailem zarar görür. Olaylar biraz yatışsın, arkandan geleceğim. Seni Türkiye'de kardeşim karşılayacak. Her şeyine ilgilenecekler.
Ya kaçamazsak?
Bak, biliyorum. Dağlardan, hayvanların üzerinden sınırları geçmek oldukça ürkütücü. Eğer başına bir şey gelirse yetkililere sığın. Sen burada zorla tutuluyorsun. Yani ülkene geçmek senin en büyük hakkın. Sana alışmaya başlamıştım.
Ya sana bir şey yaparlarsa? Benim için kendini büyük tehlikeye attın.
Ne yapayım? Başka çarem var mıydı? Her yerde karşıma çıktı. Senin esaretin benim prangalarım oldu. Bir laf vardır. İnsanların kaderini çizen karakterleridir derler.
Pazarda onca insanın arasında ayağım takıldı, senin üzerine düştü.
O sabah, seher vaktinde, tam da atlamak üzereydim. Sonra göz göze geldik. Öylece kala kaldık. Ve sonra...
Hastanede elime tokamı bıraktı. Bu sende kalsın. Tekrar buluştuğumuzda verirsin. Buluşamazsak
يا حبيبي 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 يا حبيبي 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 أنا بحبك أنا بحبك أنا بحبك يا حبيبي أنا بحبك أنا بحبك أنا بحبك حبيبي حبيبي.
Lamia. Tamam, tamam. Tamam, bakmıyorum. Ayşe'yi de aldıktan sonra bir sorun kalmıyor. Cemler de adamlarla buluşmuşlardır. Neredeyse buraya doğru gelirler. Güçlü ol. Ben şu Ayşe meselesini hallettikten sonra geleceğim.
Ya öğrenmişlerse?
Buraya kadar bütün sorunları birlikte aşmadık mı? Ustabaşı.